Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Prime Gaming ya da Amazon Prime üyeliğinizi nasıl iptal edeceksiniz? En kolay yolu bu. Onu anlatacağım kısaca yine. Evet, telefonumuza Amazon Prime uygulamasını yüklüyoruz. Giriş yapıyoruz üyelik bilgilerimizle. Sonra sol üst köşedeki üç çizgiye basıyoruz arkadaşlar. Açılan menüde e, hesabıma tıklıyoruz. Yine açılan yerde e, ödemeleriniz yazan yeri açıyorsunuz. Evet, burada kart bilgilerinizi göreceksiniz zaten. Kaldır diyorsunuz arkadaşlar. Doğrula diyoruz yine burada. Evet, ödeme yöntemi silinmiştir. Bu kadar kolay arkadaşlar. En kolay yöntemi bu. Ee, abone olup beğenirseniz katkı sağlamış olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden. Görüşmek üzere.